Biz bu saatten sonra sayın da demiyoruz, başbakan da demiyoruz. Kendisinin bir an önce ya ispat etmesini, hakkındaki iddiaların yalan olduğunu ya da bir an önce istifa etmesini bekliyoruz. 30 Mart seçimleriyle alakalı bir şey değil, seçimden önce istifa edebilir kendisi. Arkadaşlar, Sayın Sarıgül Büyükşehir Belediye Başkanı adayımız olarak seçime giriyor.
Öyle bir şey söz.
Bunun dışındaki herhangi bir seçenek şu anda hiçbir şekilde gündemimizde değil. Sayın Sarıgül'ü <laughs> biz İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı yapacağız. 17 Aralık operasyonunda içeride tutuklu hiç kimsenin kalmamış olması Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin de, hükümetin de, bizzat başbakanın ve bu hükümetin bütün kadroların ayıbıdır arkadaşlar.
Evet değerli arkadaşlarım, İstanbul Boğazı'nı korumamız lazım. İstanbul'da denizi korumamız lazım, havayı korumamız lazım. Özellikle kuzey ormanlarını korumamız lazım. Beykoz Belediye Başkanımızla şu anda beraberiz. 2B sorununu İstanbul'da mutlaka çözmemiz gerekiyor. 2B'ler şahıslara çıkar sağlamaktan başka bir şey değildir. 2B'den mağdur olan binlerce yurttaşımız var. Lütfen onlar huzurlu olsunlar, mutlu olsunlar. 30 Mart'tan sonra özellikle Beykoz bölgesinde, İstanbul'umuzun birçok bölgesinde olan 2B sorununu biz akılcı yollarla çözeceğiz. Ve İstanbul'daki kuzey ormanlarını mutlaka ve mutlaka koruyacağız. İstanbul'daki kuzey ormanlarını koruyamazsak İstanbul'u koruyamayız. Kuzey ormanlarını koruyamazsak İstanbul'u susuzluğa mahkum ederiz. İkinci, üçüncü köprü ve o olacak olan viyadüklerle ilgili ayın 8'inde basın toplantısı yapacağım. Her gün projelerimizi tek tek açıklayacağız. İstanbul'u yurttaşlarımdan ricam şu: oy verirken, sandığa giderken İstanbul Boğazı'nı yok mu edeceğiz, İstanbul Boğazı'nı koruyacak mıyız?